Kıymetli kardeşlerim, bizler Allah'ın dinine yardım etmekle sadece kendimize iyilik yapmış oluruz. Hem dünyada hem de ahirette. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki: "İn tensurullaha yansurkum ve yusabbit akdamakum." Şayet siz Allah'ın dinine yardım ederseniz, Allah da size yardım eder, ve ayaklarınızı sabit kılar.
Allah da size yardım eder, ayaklarınızı sabit kılar.
Ayaklarınızı sabit kılar. Ayaklarınızı sabit kılar. Fitneler, şehvetler, şüpheler
Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanır. Her şeytana bağlanır.
sizin ayağınızı kaydırmak istediğinde, ölüm döşeğindeyken şeytan son anınızda Allah'a isyan edip, Allah'a küfür sözü söyleyip canınızı almak istediğinde
ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
veya canınızı vermenizi istediğinde
Veya canınızı vermenizi istediğinde
Allah daha önceden Allah'ın dinine takdim etmiş olduğunuz yardımlar karşılığında Allah Azze ve Celle sizin ayaklarınızı sabit kılar diyor.
daha önceden Allah'ın dinine takdim etmiş olduğunuz yardımlar karşılığında Allah Azze ve Celle sizin ayaklarınızı ayaklarının sabit kalmasını isteyenler, İslam üzere can vermek isteyenler, İslam üzere yaşadıkları gibi İslam'la Allah'la karşılaşmak isteyenler, Allah'ın dini.
Ayaklarının sabit kalmasını isteyenler, İslam üzere can vermek isteyenler, İslam üzere yaşadıkları gibi İslam'la Allah'la karşılaşmak isteyenler Allah'ın dinine yardım etsinler. Ayaklarının sabit kalmasını isteyenler, İslam üzere can vermek isteyenler, İslam üzere yaşadıkları gibi İslam'la Allah'la karşılaşmak isteyenler Allah'ın dinine yardım etsinler.
Ayaklarının sabit kalmasını isteyenler, İslam üzere can vermek isteyenler, İslam üzere yaşadıkları gibi İslam'la Allah'la karşılaşmak isteyenler Allah'ın dinine yardım etsinler.
Allah'ın dinine yardım etsinler. Allah'ın dinine yardım etsinler. Allah'ın dinine yardım etsinler. Allah'ın dinine yardım etsinler. Allah'ın dinine yardım etsinler. Sakın ama sakın şeytan senin yapacağın bir şey yoktur diyerek sizi dünyanın da ahiretin de hayrından mahrum bırakmasın.
Sakın ama şeytan senin yapacağın bir şey yoktur diyerek sizi dünyanın da ahiretin de hayrından mahrum bırakmasın.
Sizi dünyanın da ahiretin de hayrından mahrum bırakmasın.
Sizi dünyanın da ahiretin de hayrından mahrum bırakmasın.
İrade göstereceğiz önce. Kendi kendimize diyeceğiz ki Allah'a ahit vereceğiz. Ben, Allah beni İslam'a hidayet ettiği gibi ben de Allah'ın dinine yardım edeceğim. Ben de Allah'ın dininin yeryüzünde yayılması için çabamı ortaya koyacağım. Allah'ın dini yayılsın diye malımı ortaya koyacağım. Allah'ın dini yayılsın diye bedenimi ortaya koyacağım diyeceğiz, irade göstereceğiz. Allah Azze ve Celle'den yardım talebinde bulunacağız ve umacağız ki hüsnü zannımızı Allah Azze ve Celle'ye karşı güçlü tutacağız ki Allah çabalarımızı boşa götürmeyecek. Allah niyetlerimizi boşa götürmeyecek. Allah dualarımızı zayi etmeyecek. Allah Azze ve Celle bizi yeryüzünde, yeryüzüne varis kıldığı, hayrın anahtarı kıldığı, yeryüzünde Kendi dininin yardımcıları kıldığı kullarından eyleyecek. Allahümme amin. Kendi dininin yardımcıları kıldığı kullarından eyleyecek. Allahümme amin. Eyleyecek. Allahümme amin. Huvellezî ersele rasûlehu bil-hudâ ve dînil hakki liyuzhirahu ala'd-dîni kulli. O Allah Resulünü hak dinle gönderdi. Niçin? Bütün dinlere galebe çalsın diye. Putperestliğe. Niçin? Bütün dinlere galebe çalsın diye. Galebe çalsın diye.
لقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Putperestliğe, demokrasiye, kapitalizme, aklınıza gelen bütün dinlere galebe çalsın diye Allah peygamberini hak dinle gönderdi. Kardeşlerim, Allah bizi kendi dinine yardıma davet ederken bizim için Allah bizi kendi dinine yardıma davet ediyor. Yoksa Allah'ın bizim yardımımıza ihtiyacı olduğundan değil. Allah dinine yardım edecek. Hiç kimse merak etmesin. Allah bu dini yeryüzüne hakim kılacak. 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 Peki mesele nedir kardeşlerim? Allah bu dini yeryüzüne hakim kılarken bu yardımın sen neresinde olacaksın? Allah yeryüzünün doğusuna ve batısına İslam'ı getirdiği zaman sen bu işin neresinde olacaksın? Bu çorbada ne kadar tuzun olacak? Allah Müslümanlara tarih yazarken sen bu tarihin sayfasında nereye düşeceksin? Senin için mesele burasıdır. Yoksa Allah sen olsan da ben olsam da olmasak da dinine yardım edecek. Sadık olan insanlar Allah'ın dinine yardım ederken kendilerine bir vazife verilmesini beklemezler. Birilerinin onlardan bir şey talep etmesine gerek yoktur. Çünkü Allah onların gözlerini ve kalplerini kör etmemiştir. Müslümanların vakasına bakarlar, Müslümanların neye ihtiyacının olduğunu fark ederler ve ellerinden gelen ne varsa bu ihtiyacı karşılamak için harcarlar.
İslam'ın maddiyata ihtiyacı olduğu zaman adamlar borçlarını düşünmemişler. Adamlar aldıkları maaşla kirayı hesaplamamışlar. Adamlar ödeyecekleri faturayı düştükten sonra infaklarını vermemişler. Evlerinde yiyecek hiçbir şey olmamasına rağmen getirmişler, gece boyunca çalışmışlar. 8 avuç hurma kazanmışlar. 4'ünü Allah'a ve Resulüne vermişler. 4'ünü ise getirmişler, kendi evlerine bırakmışlar. Allah'ın dinine yardım işte bu şekilde olur. Bir adam ölünce kardeşler arş niye titrer? Bir adam ölünce semadan 70 bin tane melek niye yeryüzüne iner? Bir adam öldüğü zaman Allah Resulü onun cenazesine katılma şerefine nail olmak için niye koştur koştur gider? Eğer Allah'ın dinine sadık bir şekilde yardım etmişse, zorlu zamanlarda Allah'ın dininin arkasında durmuşsa, sen öyle bir Allah'a inanıyorsun ki senin Rabbin eşşekurdur. Kullarının yaptıklarının karşılığını fazla fazla verendir. Sen bir yapmışsan Allah'ın dinine, o sana 10 verir. Sen 100 yapmışsan o sana 1000 verir.
Sen 100 yapmışsan o sana 1000 verir.
Çünkü o eşşekurdur.
Çünkü o eşşekurdur.
Yapılanların karşılığını fazla fazla verendir.
Yapılanların karşılığını
Fazla fazla verendir. Fazla fazla verendir. Çünkü o eşşekurdur.
çünkü o eşşekurdur.
Yapılanların karşılığını fazla fazla verendir.
Yapılanların karşılığını çünkü o eşşekurdur.
Fazla fazla verendir. Yapılanların karşılığını fazla fazla verendir.
Yapılanların karşılığını
Fazla fazla verendir. Fazla fazla verendir.